five hundred thousand people use five restroom.
Yeah, of course. Why are you coming?
Why am I coming?
Thanks.
To meet people, say, translate. Hindistan'ın başkenti Delhi'de kalabalık sokakların birindeyim. Bugünkü planım buradaki kolonileri gezmek. Yani böyle ara sokakları ve mahalleleri gezmek. Delhi son yetmiş yıl içinde, yani Pakistan ve Hindistan ayrımından sonra aşırı büyümüş bir şehir. Nüfusu otuz üç milyon. Şehirleşme yerini böyle mahalleleşmeye bırakmış durumda. Her yerde böyle bir ara sokak var. Ve bu sokakların her birinde farklı bir endüstri, farklı bir iş kolu ile hayat devam ediyor. Şimdi ben de o mahallelerden birine gitmeye çalışıyorum. Namaskar bhai sahab. Şimdi burada çapati yapıyor. Önce hamuru yaptı. Arkadaş karnı açmış geldi. Bana bir şeyler alır mısın dedi. Ben de burada dal çapati alıyorum. Apka naam kya?
Rinku.
Rinku. Rinku. What do you do? Can you show us what you do? Şimdi Rinku burada plastik topluyor, çöp topluyor. Plastikleri ayrıştırıyor. Okay. How much money you make one day?
Forty, eighty,
forty, eighty rupee, it changes. ninety rupee, eighty rupee.
hundred.
Günde bir dolar kazanıyor. Önde roti alıyorum. Şunlar da roti. Burada bunları mercimekle yiyorlar. Bu böyle bir pide gibi, ekmek gibi bir şey. Üzerine şöyle bir yağ sürüyor. This dal. Burada tahıl mercimek tüketimi oldukça yaygın. Arkada da kullandığı baharatlar var. Kırmızı biber, tuz, kimyon.
किसको देना है?
Azıcık da yağ koyuyor.
दाल चावल भी है, पीली दाल है, मुझे दिला रहा है।
Okay, bhai sahab. Mujhe dilare. Mujhe dilare. Okay, it's like dhanyavad. Uh, what is mujhe dilare? Same? Okay, sixty rupees sir.
Sixty rupees. Bill, which country?
Türkiye, Turkey. Türkiye.
Turkiye.
Yes.
Yes.
Şimdi çocuğa bir şeyler aldım. İnanılmaz bir trafik var. Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorum. Çok fakir insanlar var. Hint fakiri derler ya. Neymiş gördüm Hint fakirini. Günde elli sent kazanıyorum dedi çocuk.
Delhi'nin bir sanayi bölgesi gibi bir yere geldim. Burada metal işçileri, demirciler, elektronik atık geri dönüşümcüleri gibi insanlar var. You have chai? One chai. Kitna paisa? One chai.
Ten rupees.
Ten rupees. Good. What is this one?
Patisa.
Patisa? Is dessert?
Indian sweet.
Yeah, Indian sweets. Böyle bir tatlı satıyorlar. Helva gibi bir şey. It's like halva. Similar.
Sweet.
Sweeter than halva. Okay. A lot of people buy gutka here. Gutka and then throw it in there. Yeah. It's full of gutka everywhere.
Chai.
Chai? Chai. Ten rupees. Ten rupees. Dhanyavad. Şimdi çayımızı aldık. Birazdan bunu içip yola devam edeceğim. Burada insanlar tren raylarının üzerinde yaşıyor. Hatta böyle tren raylarının kenarında yatan insanlar var. Namaste, bhai sahab. Mera naam Bora.
Bora.
Bora, nice to meet you. You live you, your house? Okay. Good. Here I have your daughter. Your daughter. I bring something. It's okay. In my culture, my culture, uh, we give to visit.
Okay.
It's okay for you. Good. It's uh, rice, pilav.
Thanks.
Ah, no. Thank you. Dhanyavad. Phir milenge. Phir milenge.
Park, park, park.
Park. Oh, this park.
Park. Chalo, chalo.
Yerde köpek yatıyor bir tane. Okay.
तुमको मजा आती?
Namaste.
नीचे देखती है?
It's okay. Müthiş dar sokaklar. Sular akıyor evlerin kenarında. Açık bir şekilde. Namaste. Labirent gibi böyle çamaşırlar asılmış. Namaste.
इधर बहुत पेड़।
Let's go. Let's go. Temple, temple.
Da.
Temple.
Mahadev. Mahadev Temple.
Mahadev temple.
House. House,
No,
House.
House.
Uh,
No, no, no. Follow me, follow me.
Okay, okay.
House, Sundar.
House, house.
Haveli.
Haveli, Haveli.
Haveli.
House, house.
No, no. Man, man. Follow me, follow me. Follow me.
Okay, okay.
House.
Namaste.
Park, park.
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 Burada park varmış bir tane. İki tren yolunun arasında insanlar burada tahıllarını kurutuyorlar. Güneşe sermişler. Dhanyavad. Phir milenge. Dhanyavad.
House.
Hmm.
House.
Namaste.
House.
This kitchen.
Ha.
Kitchen.
Yeah.
Burada merdivenler var. Merdivenler üst kata gidiyor. Bunlar böyle üst üste yapılmış beton binalar. Bakın burada da. Şöyle bir ağaç var. Namaste. We go like this.
Now, now.
This. This okay?
Dog, dog.
Dog, dog, dog.
Dog, dog.
It's okay. Dog coming.
No, no, no.
Now, now.
Dog cutting.
Dog will bite.
Yes, yes, yes.
Ha, yes.
भागो, भागो. भागो भाई, भागो.
Dangerous.
Ah.
Yes.
Namaste brother. İki tren yolunun arasında insanlar burada tahıllarını kurutuyorlar. Güneşe sermişler. Namaste. Nam, namka gehu. Gehu.
आटा जिससे बनता रोटी जिससे।
Buğday gibi bir şey bu. It's like wheat to make a pan dinner to chap chapati make.
Chapati.
Ah.
Chapati.
Okay, good.
Restroom is broken.
Ah.
He said to you, is it as a, he thought about to you are the politics.
करूंगा और बनाने वाला तोड़ दिया।
Restroom.
हाँ, तोड़ दिया एकदम।
Etraf.
हाँ।
Ah, no good.
You can?
No good. So what's the population of this? fifty thousand?
No, no. Lakh.
Five lakh.
Yeah, of course. There is,
Five hundred thousand. Five, five lakh.
Yeah, yeah, of course. No, five thousand is a means of basic, of course.
Bu gördüğünüz köylerde beş yüz bin kişi yaşıyormuş. Five hundred, half million almost. Yeah. How many toilet?
One, two, three, and four. Around to five. Five, five restaurant. Uh, open.
Open, open, open toilet.
Openly, openly restroom.
Ah.
There is on you coming on the morning time. That time you have seen that the people is a poop on the openly.
Open the outside.
Hmm.
क्या करने के लिए?
That's why the park they use as restroom.
घूमने के लिए।
Auntie, auntie told me that uh, why are you coming for?
तेरा नाच देखे लो तो नाच कर लो।
Ah, why am I coming?
Why are you coming? Auntie told me that.
To meet people, to meet nice people, to meet people that are fun.
Okay, meet me. Okay.
Thanks thanks thanks.
To meet people, say, translate. I come to meet people.
हाँ,
आपका नाम क्या?
मेरा नाम कल्याणी।
Kaladi,
Kalyani.
Kalyani.
Kalani,
Ah,
हाँ हाँ हाँ।
Bora. मेरा नाम Bora. Bora. So five hundred thousand people use five restroom.
yeah. Yeah, of course. And uh, many many people is suffering the planning a problem.
Many problem. Ah, so
Yeah. But uh, our politics people,
अरे भाई जुग्गी झोपड़ा के क्यों समझा रहे हो?
it's not politics.
ए, सुनो
yeah, it's a
It's I don't care
सुनो,
of course,
about.
Hello hello, बोले दो बोले दो, जुग्गी वाले के क्या समझा रहे हो?
it's a वो रहा है वो समझाने वाला है।
हाँ, your brain is a full dull and just like a जुग्गी वाला full mad bad character.
Ne diyor?
हाँ, bad character, full mad, full mad.
Very nice to meet you. I will go.
बोलो बोलो,
You will go? You want to come with me to go around?
Yeah, of course. Okay.
जुग्गी वाला सब बात करे क्या फायदा?
Okay.
कुछ नहीं, शौचालय बनाने सब जाए दाता नहीं है।
Okay. Şimdi anladığım kadarıyla burada bir sürü sıkıntı var görüldüğü üzere. Şu anda insanlar tuvaletlerinin olmadığını söylüyor bana ve tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için burada açık bir alana tuvaletlerini gideriyorlar. Kesinlikle kapalı bir tuvalet yok görmüş olduğunuz evlerde. There is electricity, light, pşt, light.
हाँ, लाइट है।
Ha, light. E- elektrik var diyor. Ama genel anlamda hijyen olarak tuvaletler açık. Yani su, lağım aşağıdan akıyor. Evlerin altından su birikintileri geçiyor. Açığa yapıyorlar.
अरे कुछ बात किया जाओ।
Bakın burada bakkal dükkanı. Hemen tren istasyonunun kenarında. Namaste. Namaste. Mera naam Bora.
अच्छा
Ha, Türkiye.
अच्छा,
Türkiye. Açığa. Nam? Ke?
मेरा नाम प्रियंका है।
Priyanka.
हाँ,
Okay, nice to meet you.
ये
Hello, bhai sahab.
Hello sir,
Hello, bhai sahab. आप कैसे हैं?
आप कहाँ से आए हो?
I am good.
Okay, I'm good.
From where are you?
I am from Turkey, Turkey.
Turkey.
Yes.
I am Indian. We are Indian.
Okay, for Wazirpur.
I proud to be India.
Yeah, very good English.
Yes.
I'm making friends here, a lot of friends. They show me around the city.
ये आप लोग
I didn't want to go to like tourist places. Instead, I want to come to here. Yeah.
Actually, this area slum area.
What is the population of here? How many people live here?
Sir average बताया जाए, average मान के लिए आप average होगा अगर यहाँ देखा जाए तो टू से three fifty lakh average around this at this area Wazirpur.
Two to two to three. Wazirpur, two to three lakh.
hmm और अराउंड बोलते हैं तो वर्ल्ड की तो आपको पता ही है one fifty crore, one fifty crore China cross,
Uh, one fifty crore. Entire Delhi. Delhi is one fifty crore.
yes, all over India
All over. Uh, Wazirpur is like three, three lakh, two lakh, üç yüz bin.
three lakh three lakh only only three three lakh only Wazirpur की बात।
Aha. Only Wazirpur. Ha, sadece burada üç yüz bin kişi yaşıyormuş. Train.
Train is coming.
Okay. Yeah, train is coming.
Yes, train
उधर चले आओ, इनको इधर आ जाइए, इधर आ
Ah,
नहीं नहीं इधर आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं।
जाओ।
here okay.
इधर ट्रेन आएगी, train coming.
Train coming. This is this is okay.
हाँ तो you are throw hit me hit hit hit.
This is okay.
आप इधर आ जाओ, I am okay, आप आ जाइए। You I
Ah, come here inside. Şu anda tren geliyor. Bütün herkes
बंदे हट जाओ, हट जाइए,
bakkal dükkanının içine girmiş durumda.
Train is coming.
पानी पी ले, देखिए water Tea
Ah, I know, I, I know. I don't need. Dhanyavad. I have, I have water.
Okay.
बैठ जाइए।
Ah, it's all good. Your, your child? Ah, good. It is coming. Train.
Train आ रही है, रोज आती जाती है।
तो सब समझ में आ रहा है, तो हर जगह कहना ये है, जब मुझसे पूछो मैं बताता हूँ क्या कहना है। ये तो पहले आगे बंदा ये सिखा दी लोग हम कहते हैं आप लोग यहाँ पे। This is a local train, local train.
Aha, local train.
In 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 petrol, diesel.
Dizel petrol.
This this this. Yes.
Bu geçen tren
हाँ. There are a filling and refilling है.
akaryakıt taşıyor. Ah, refill and come.
हाँ, refill and come.
Okay.
Out होगा अभी इन है, in refill.
Aha. Refill.
Then out outside.
Same road, same road.
Same route, same route उस side, this side.
Ah, this side. Bu geçen tren akaryakıt taşıyormuş. Şimdi doldurmaya gidiyormuş. Buradan daha sonra
What your name?
Bora.
Bora.
Bora, yes, Bora.
Bora Shyam Narayan.
Nice to meet you. What's one more time? One more time. आपका नाम क्या?
Shyam Narayan.
Sham Narayan.
Shyam Narayan.
Sham Narayan. Okay. Nice to meet you. Yani yaklaşık yarım metre kadar bir boşluk kalıyor trenle evlerin arasında.
चली गई।
Long train, big train.
हाँ चली गई।
Too much train. Please.
Dangerous area.
Ah, this is the house.
हाँ
Can, can I go? Look.
You
Look.
चढ़ना है, देखना है उन्हें किचन
Okay.
चढ़ने चढ़ा चढ़ के दिखा इनको।
चढ़ चढ़
वो तू बाहर ही रही हो, तू जाओ ऊपर।
Şimdi burada eve çıkıyoruz. Namaste. Namaste. Kitchen. Kitchen. Koi baat nahi. Koi baat nahi. Good. Good. Okay. This is kitchen. Burası da yatak odası insanların.
This bedroom.
Oh, there's camera. Güvenlik kamerası var yukarıda. Çatı.
छत है, वो छत है।
Çatı. You say çatı?
हाँ
Yeah, we say çatı too.
ये करकट वाली छत है यहाँ पे।
Ah, çatı. You say tren hattı, tren hattı, çatı, same.
Şimdi aşağıya ineceğim. Şöyle geri geri ineyim, daha rahat olsun.
जैसे कि danger area, जैसे चाकू वगैरह, फोन जैसे आप लेके जा रहे हो, जैसे छीना, छीनने का मतलब छीनने के बारे में आप समझते हो ना, जैसे लूटपाट,
सब छीन लेते हैं।
Ha, loot part.
हाँ वैसा एरिया है।
Hmm.
आगे इस डेंजर एरिया तीन किलोमीटर के आगे।
Danger people or danger dogs?
हाँ हाँ, danger people is what, danger dogs.
People. Ah.
Three kilometre.
Chor.
चोर चोर।
Chor, oh, three kilometers.
हाँ, Night eleven thirty.
At night. eleven thirty at night.
Danger area is.
Tanya var. Tanya var. Çay yapmışlar bana. Tanya var, teşekkürler.
खाओगे? Hot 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 hot.
It's good, it's okay. Okay. Tanya var.
ये बाहर निकालना वाला इधर बैठ।
Tanya var. Tanya var. Nice to meet you. Nice to meet you. Phir milenge. Burada yaşayan insanlar Uttar Pradesh ve Bihar eyaletlerinden geliyorlarmış. Bu iki eyalet Hindistan'ın en kalabalık eyaletleri. From Bihar, Rajasthan, Bihar.
He is Rajasthan. She is Rajasthan.
Rajasthan, Rajasthan. You're from Rajasthan?
She is Rajasthani.
Rajasthan. Uttar Pradesh.
Yes. I am Uttar Pradesh.
Uttar Pradesh.
Yes.
Bihar?
No.
No.
No, Uttar Pradesh.
She's Uttar Pradesh too?
Yes.
Okay, good. Everyone married here? Everyone married?
No.
She is not married.
Oh, you're not married? Okay. She's studying, going to school. She's married. Okay, good. Namaste. Namaste. Namaste, what's up? It's okay. Can I go? Okay. Namaste. Oh, you make?
Stitching clothes.
Stitching. Şu şuraya bir yukarı çıkıp bakmak istiyorum. Hello.
Hello.
How are you? I am coming. Okay, okay. You make necklace?
Nahi, Ye बैंडल है।
Okay. Ah, this is your house?
Gate बैंडल। Yes.
Okay, good. Okay, you, st- you go to school?
Yes.
Study? Okay. How, how old are you?
Yeah.
How old? How old? Age?
Seventeen.
seventeen years old. Okay, good. Burada durduğum yeri göstereyim. Şöyle bir kenarda duruyorum. I will come. Okay. Uf, so tight. Namke?
Shivani.
Shivani. Bora. Nice to meet you.
Oh.
Şimdi aşağıya ineceğiz buradan. Arkamı dönük iniyorum çünkü çok dar.
Viral हो जाओगी स्टाफ पे भी टेंशन मत लो।
I want to go to road. The road. Hello.
Let's go.
Namaste. Namaste. Hello. Namaste.
Hello bro.
Okay.
Brother, where are you from?
Yes. <coughs> Türkiye.
ओए तुर्की का आया ये।
My friend. My friend.
Your friend?
Yeah.
Okay, good.
You nice to meet you.
Yes, I met I met your friend.
You, you, you. He's nice boy. Come, come, come. See, my friend.
Nice to meet your friend. Oh, papa, be careful.
No, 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 no. You, you, you. You telling?
Hello, friend. Türkiye.
Where are you from?
Türkiye. Nice to meet you. Turkey, Turkey.
Turkey.
Istanbul, yes.
Turkey से आया है।
You India? Hindi?
Yeah, yeah.
Bharat? Bharat? Bharat. Nice to meet you.
Jai Shri Ram.
Nice to meet you.
Nice to meet you too, brother. आपका नाम क्या?
Kiran.
Tirar.
Kiran.
Kiran. Bora. Nice to meet you. Your family? Mother? No mother? Okay. फिर मिलेंगे. From Uttar Pradesh?
M P.
Madhya Pradesh. Everyone from Madhya Pradesh? M P. Okay.
U P से भी है, M P से भी है।
U P से भी है, M P से भी है. Uttar Pradesh and Madhya Pradesh.
हाँ।
Lots of people here. This is your house? Your house?
हाँ।
Okay. And this is their work? They're working? Dükkan or havali?
Yes.
Hem dükkan hem havali. Ha, okay. Namaste.
Are you married?
हाँ।
You married? Uh, two, two, how many children?
Children.
No children. Okay. Good. Uh, there's toilets here. There's toilet.
Toilet.
Toilets here.
Bahar.
Ah, bar, bar, too far away. There's food here. People make food. Chaiwala or like uh, kachoriwala here outside.
Bahar.
Oh, no. Okay. Burada mısırcı var. Yukarıda maymunlar mısır yiyor hep beraber. Şşt. Burada kulfi satan bir yere geldim. Burada mango dondurması yapıyorlar. Böyle içine doldurup. Nar and mix. Can I get uh, mango nar mix too? Okay. Mango ve nar. Armut var. Şöyle mangonun içini dondurma olarak dolduruyorlar. Bir tane var. Şöyle iki çeşit kulfi aldım. Bunların içini böyle dondurmayla dolduruyor. Bakalım tadı nasıl. Burası meşhur bir yer. Kuremal Kulfi bin dokuz yüz altı yılında açılmış. Yani yüz yirmi yıllık neredeyse bir işletme. Limonlu ekşi bir tadı var. Nar tadı daha az geliyor. Çok lezzetli. Mangoların hepsini bitirdim. Bu kadar kaldı. Mango favorim. Ortası dondurmalı, çevresi mango. Çok iyi.
Delhi'de en çok dikkatimi çeken şey yayalarla trafiğin bir arada olması. Yani yol kenarında yürüyecek yer yok yayalar için. Yolda insanlar arabalarla, motorlarla, tuktuklarla aynı yoldan ilerliyorlar. Yan yana bisiklet, motor. Şurada momo wala buldum. Namaste. Kitna paisa?
Paneer sixty, veg forty, full plate.
Veg forty. I'll get veg. ten piece.
Ten piece.
Şuradan on parça momo alıyorum. Comes with chutney.
Uh, ginger garlic.
Garlic.
Yeah.
Ee, şöyle yol kenarına yiyeceğiz bunu şimdi. Tomato.
Red chili sauce.
Red chili sauce. Normalde bunu insanlar böyle elle yiyorlar. Böyle bir çatal istedim çünkü ellerim temiz değil. Şöyle batıralım bakalım. Yeah, this is good. Try one. Buradaki de panirmiş. This one okay?
Yeah, sure.
Şuradan bir tane panir aldım. Panir daha lezzetli dedi. Momo bayağı lezzetli.
Yeah, yeah.
It's very good. Şimdi bu yediğimiz elli cent. on tanesi. Dhanyavad.
It's a very famous shop of our area.
Very famous shop.
Yes.
Okay. What is this one?
Uh, this is bundi and uh, very famous uh, sweet of our area.
Okay. This Delhi or Bihar?
Everywhere. This is a very famous.
Everywhere is famous.
Yes. Uh,
Burada bir peynirci. Burada gördüğüm bir diğer farklılık, dükkanlar kapanmıyor. İnsanlar çalışmaya devam ediyor. Namaste. Bakın buradaki ütü, içinde kömür var, kömür ütüsü. İnsanlar akşam saatlerinde bile çalışmaya devam ediyor. Hiçbir yer kapanmış değil. It's better than electric. Wow. Okay. Good. Hindistan'ın o meşhur müzikal enstrümanlarının bulunduğu bir dükkana girdim burada. Şurada görmüş olduklarınız da sitar. Burada el yapımı işlemeleri üzerinde. Üç kalın teli var. Altında da küçük telleri var. I wish I can find someone who plays this. It's beautiful. I like the sound of it.
Now people play guitars these days.
Guitar. Yeah. I don't know how to play, but I'm learning. I want to learn this a lot.